Videodan önce şunu söylemek istiyorum. Şu an hasta olduğumdan dolayı sesim biraz değişik çıkmış. Ses kirliliğinden dolayı çok özür dilerim. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Blackpink Lightstick aldım. Evet, şimdi kargo paketini açıyorum. Evet, baloncuklu kısım geldi. Şimdi burayı da açacağım. Sonra da patlatacağım. Bu arada bu videoyu 1-2 ay önce çektim. Şimdi seslendiriyorum. Evet, bunu dolaptan aldım. 700 liraya aldım ama aldığım kişi paketlemiş. Arkadaşı Kore'den getirmiş. Neyse, ben şimdi bunu açacağım. Evet. Arkadaşı Kore'den getirmiş dediğim gibi. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi ben çok heyecanlıyım bu arada. Bunu açarken bir heyecanlıyım, bir heyecanlıyım. Evet, açıyorum ve Lightstick'imiz geliyor ve geldi. Arkadaki kuş seslerinden dolayı özür dilerim bu arada. Evet, üstünden şöyle bir şey çıktı. Bakın, göstereceğim şimdi. Şöyle bir şey çıktı. Ve böyle Lightstick çok çok heyecanlıydım yani, böyle o kadar güzel ki hala da hayranım yani, o kadar güzel ki. Dediğim gibi dolaptan aldım 700 liraya. Bakın açıldı bu arada, çok böyle elinde tutması çok mükemmel bir his. Bunun burada bir sesi var. Bekleyin, sesini açayım ben. Bekleyin, açıyorum şimdi sesini. Evet, gördüğümüz gibi sesi de böyleydi. Şimdi yumuşacık bu arada. Şimdi ışığı şu an açılmıyor pil olmadığı için. Burada bir şey de var. Böyle bir bağlama şeysi. Adını bilmiyorum. Evet, altından pilini takacağım şimdi. Evet, taktım ve 3, 2, 1. Çok mükemmel değil mi bu arada? <clears throat> Sesten dolayı özür dilerim. Çok mükemmel bu arada cidden. Bu ikinci modu. <clears throat> Yani böyle hafif ikinci modu var işte. Böyle açılıyor, kapanıyor, çok güzel bir şey. Şimdi bakın şu şeyi takacağım. Bunu takıyorum şimdi, bekleyin. Taktım, böyle bir şey oldu. Işığı da yanıyor böyle, çok güzel. Şimdi karanlığa gideceğim. Karanlıkta açacağım. Bu arada bekleyin. Evet, şarkıya da bu şekilde tepki veriyor ve karanlıktayım. Çok güzel. Karanlıkta harika. Neyse, şimdilik bay bay. Evet, video sonunda da bir şey diyeceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz albümü açılış videosunu çekmemi istiyorsanız eğer yorumlara veya yani işte yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.